LED ekranımızın kutusunun içinden bir adet kullanım kılavuzu, bir adet piksellerden oluşan akıllı LED ekranımız ve İngiliz anahtarı çıkıyor. LED ekranı kullanmaya başlamadan önce kullanım kılavuzunda bulunan QR kodu okutup uygulamasını telefona indirmemiz gerekiyor. QR kodu okuttuktan sonra sizi şöyle bir site karşılıyor. Eğer Android kullanıcısıysanız Google Play Store, iPhone kullanıcısıysanız App Store, farklı bir işletim sistemi kullanıyorsanız üçüncü seçeneği işaretleyebilirsiniz. Google Play'den girdiğimizde bu uygulamayı indiriyoruz. Daha sonra aç butonuna tıklıyoruz. Artık mekanik kuruluma geçebiliriz. Öncelikle LED ekranımızı yerleştirmek istediğimiz yere vakumluyoruz. Daha sonrasında USB girişli olan kablomuzu hazırlıyoruz ve çakmaklığımıza takıyoruz. Şu an kullandığım çakmaklıksa sadece çakmaklık değil, aynı zamanda bir çakmaklık çoğaltıcı. Buna ek olarak da bir adet Type-C, 2 adet de USB girişi var. Telefondan LED ekranı kullanabilmemiz için öncelikle Bluetooth bağlantısını ve GPS'imizi açmamız gerekiyor. Bunları açtıktan sonra tekrar uygulamaya dönüp sağ üstteki artı butonuna tıklayıp tarama işlemi bittikten sonra LED ekranımızın modeli karşımıza çıkıyor. Bu butonu aktif ediyoruz. LED ekranımıza bağlanmış oluyoruz. Uygulama içerisinde ekrana yansıtabileceğiniz bir sürü GIF var. Bu GIF'lerin üzerine tıklayıp alttaki butona bastığınızda GIF'ler otomatik olarak ekrana gönderiliyor. Gece çok daha canlı görüntüler elde edebilirsiniz. Uygulama içerisindeki GIF'leri, emojileri kullanmak istemezseniz ekrana yansıtmak için kendi yazılarınızı yazmanıza da imkan sağlıyor. Benim en beğendiğim kısımlardan biri de saat tasarımları ve ses animasyonları. Bu ses animasyonları sadece bir görüntü olarak değil, aynı zamanda sağ üstteki mikrofon butonuna bastığınız zaman araç içerisinde dinlediğiniz müziğe veya konuşmalarınıza göre de şekillenebiliyor. Aynı zamanda ekrana yansıtmak için kendi piksel resimlerinizi de çizebilirsiniz.